Dünyanın en büyük organizasyonlarından biri olan World Latin Dance Cup'a katıldıktan sonra hedeflerimiz daha da arttı. Yurt dışında yapılacak olan online yarışmalar için araştırmaya başladık ve bunun için çalışmalarımızı hızlandırdık. Ee, yakın zamanda yine International Dance Organizasyonu'nun bir yarışması olacak online. Ona da katıldık. Sonuçlarını heyecanla bekliyoruz. Hedeflerimiz büyük.
Bu yarışmaya katıldıktan sonra e, çalışmalarımız arttı. Kendime güven, kendimize güvenimiz daha da arttı ve ileride dans hocası, eğitmeni yan meslek olarak yapmak istiyorum ben de.
Bu yarışmadan aldığımız sonuç bizi gerçekten çok mutlu etti ve artık bundan sonrası için daha sıkı ve daha azimli çalışmaya devam edeceğiz.
Partnerimin dediği gibi çok çalışmaya devam ediyoruz ve beş yaşından beri beraber dans ediyoruz. İnşallah daha fazla başarılar elde ederiz.
Bueno, mira, escucha lo que te estoy diciendo.